Herooooooo! Selam ve merhabalar. Ben Doğa. Makyajsız suratımdan anlayabileceğiniz üzere bugün beraber makyaj yapacağız. Hatta bir teknik deneyeceğiz. Tek kat cilt makyajı tekniği. Bu nasıl bir şey? Asla çok derin bir araştırma yapmamakla birlikte işte Instagram'da, YouTube Shorts'larda falan sürekli karşıma çıkıyordu benim. Ben de o yüzden denemek istedim. Şimdi hani normalde biz mesela fondötenimizi sürüyoruz. Onun üzerine bronzer, allık, aydınlatıcı sürüyoruz. Kapatıcı vesaire. Bunları hani kat kat yapıyoruz ya. İşte burada öyle değil. Burada bunu tek kat yapıyorsun. Tabii bunun için işte likit ya da stick ürünler vesaire kullanılması gerekiyor. Hepsini aynı anda yüzlerine pıt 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 noktalar halinde sürüyorlar ve dağıtıyorlar. Yani bütün fondöten, bronzer, allık, aydınlatıcı kısımların hepsi tek katta yüzünüzde olmuş oluyor. Öyle bir şey. <laughs> İşte bugün bunu deneyelim dedim. Ben böyle e, rastgele birkaç tane ürün seçtim. Aynı zamanda Kasım alışverişimde, bu Kasım indirimlerinde aldığım ürünlerden de bir iki tane getirdim. Onları da böylelikle birlikte denemiş olacağız. Hadi bakalım. Neyle başlasam bilemedim. <laughs> Yeni bir ürün olduğu için, yani yeni çıkan bir ürün değil ama ben daha önce hiç denemedim. Benim için yeni bir ürün. Bu Wet n Wild'ın Dual Ended Contour Stick. Bir tarafı kontür, bir tarafı aydınlatıcı olan ürününden başlıyorum o zaman. O kadar rastgele ve mantıksızca yaptım ki hani bu tekniği suçlayamayacağım hiçbir şekilde sonuç kötü olursa. Şimdi allığımı alıyorum böyle, normalde allık süreceğim yerlere pıt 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 dokunduruyorum. Bu da bu arada Like'ın likit allıklarından beş yüz on yedi Rose Dream rengi. Ben bu arada zaten Like'ın bu likit allıklarına taktığım için sürekli bunları kullanıyorum. Ondan sonra concealer alıyorum. Concealer da bu aralar en sevdiğim concealer. Flormar'ın Eye Puff'ı. Dedim ki bunun hem daire yapması da kolay olur. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Ben iki tane fondöteni karıştıracağım. Revlon'un Photo Ready Candid fondöteni ile Rimmel London'ın Kind and Free'sini. Bir tanesi çok açık, bir tanesi de biraz koyu. Hem de bu çok, yani benim cildimi biraz yağlı gösteren bir fondöten. Denediğim videoyu çekmiştim. Bir yerlere koyarım. Bunun da rengi birazcık açık ve kuru bir fondöten. Yani normalde kuru değil ama şu anda mesela kışın cildim çok kurudu. Şu an için bana kuru geliyor. O yüzden ikisini karıştırırsam güzel bir fondöten elde edebileceğimi düşünüyorum. Şöyle makyaj süngerim yardımıyla karıştırdım. Şimdi bunu da herhalde o kadar yanlış yapıyorum ki şeyi, tekniği. Ondan sonra da efendim böyle hepsini birden karıştırıyoruz.
Bu arada hiçbir videoda bu karıştırma anlarını tam olarak göstermiyorlar. <laughs> Ben hızlandırsam bile göstereceğim. Çünkü yani önemli olan orası değil mi? Mesela ne kadar uğraşıyorsun. Bakalım. Biz de kendimiz deneriz dedik. Bu arada onlar çok estetik noktalar falan filan koyuyor da ben tabii öyle bir şey yapmadım. <laughs> Yani normalde ürünleri süreceğim yerlere denk gelecek şekilde sürdüm. Daha estetik görünmesine çalışmadım yani. Aa. Ay hiç fena gözükmüyor ya. Hiç beklemiyordum tutmasını. Yani güzel olacağını asla düşünmüyordum. Ve gayet böyle şey gözüküyor, hani her şey yerli yerinde gözüküyor. Belki siz kameradan çok fazla anlayamıyor olabilirsiniz ama bu teknik gerçekten her seferinde tutuyorsa çok az da ürün kullandırdır. <laughs> Yalnız şöyle bir şey var. Mesela ben normalde sadece fondöten sürüyor olsaydım onu çok daha çabuk dağıtabilecektim. Bunu dağıtmak birazcık daha uzun sürüyor. Çünkü biraz fazla ürün var yüzümde. Aynı zamanda bir de şöyle bir şey var. Benim izlediklerimde aslında hep likit ürün kullanıyorlardı sanırım. Hani stick ürün ben hiç görmemiştim. Ama bu Wet n Wild'ın ürünü çok kolay dağılıyor. O yüzden yani biraz uğraştırdı ama ben dağıtabildim. Yalnız başka ürünler eğer bu kadar kolay dağılmıyorsa bence bu teknikle böyle işte stick ürünleri kullanmak pek iyi olmayabilir. <laughs> Dağıtmak çok zor olabilir. Tabii ürünün kendisi dağılıyorsa o zaman olur. Orada hep krem, likit ürünler vardı. Aynen, likit ürünlerle yapıyordu. Yani allık da likitti. Bronzer da, evet tabii zaten fondöten falan onlar zaten likit. Ben birazcık değişik şeyler sokmuş içine. Yani gerçekten gayet güzel görünüyor cildim ve kullandığım ürünlerden de böyle bir glowy oldu yani. Hoşuma gitti. Gerçekten çok sevdim. Hani böyle akşam çıkmaya mesela çok hafif kalır ama hani günlük hayatta falan ve bu ciltle istediğiniz göz makyajını yapabilirsiniz yani. Bir de öyle bir şey var. Hani daha fazla duran bir şey olsaydı mesela koyu makyaj çok abartılı olabilirdi. Buna koyu makyaj da yaparsın, açık makyaj da yaparsın. Böyle çok yumuşak yumuşak göründü cildim. Ama tabii benim kullandığım ürünlerle ve allığımın rengiyle de çok alakası var diye düşünüyorum. Ama ben derim ki kesinlikle bu tekniği deneyin. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve hiç beklemiyordum ya işe yarayacağını.
Bu ne saçma şey diyeceğim falan diye düşünüyordum. Hakikaten öyle. Yalnız benim şu anki görüntümdeki tek şikayetim göz altlarımın çok az gelmesi bana. Ama yani normalde ben eğer Flormar'ın bu Eye Puff Concealer'ını kullanıyor olsaydım göz altlarım tamamen kapanmış olacaktı. Ama burada hem aydınlatıcı ile birlikte karıştırıp böyle daha az ürün kullandığım için şu anda yani birazcık daha concealer istiyor ama göz makyajından sonra yapayım diye düşündüm. Evet. Bugünkü göz makyajımda I Heart Revolution'ın Peach Please paletini kullanacağım. Bunlar sanıyorum hala satıştalar. Ben daha önce de denediğim bir video çekmiştim ama tek başına bu paleti kullanmamıştım. Bugün de böyle soft bir işte günlük makyaj yapayım dedim. O yüzden de bunu kullanmak istedim. <laughs> Önce şuradaki kahverengiyi alıp katlanma bölgeme kullanacağım. Şimdi şu sondaki ya da baştaki bakış açınıza bağlı olarak değişir. <laughs> Işıltılı kahverengiyi alacağım. Bunu parmağımla alıyorum. Bütün göz kapağıma bunu uygulayacağım. Katlanma bölgeme sürdüğüm rengi tekrar alıyorum. Bu sefer de gözümün altlarını geçeceğim. Onunla gözümün altlarına sadece bunu süreceğim. Fena olmadı. Daha sonra şu ortadaki altın rengini alıyorum. Göz içlerime ve kaşımın altlarına uygulayacağım bunu da. Şimdi birazcık concealer'ımı arttırmak istiyorum ben açıkçası. Çünkü koyu halkalarım gerçekten çok fazla gözüküyor. Yani o concealer miktarı zaten azdı. Ben aslında <laughs> sürerken fark etmiştim. Şimdi gene yeni bir ürünüm var. Bu Rival de Loop markasının Intense Eyeliner serisinden sıfır iki Walnut rengi. Asansörlü bir göz kalemi bu. Geçen ay bunlarda kampanya vardı. on beş doksana mı düşüyordu? on dokuz yirmi liraya mı düşüyordu? on beş ya da yirmi liraya düşüyordu. Bilmiyorum. Neyse ben de görünce öyle denemek istedim. Çok uzun süredir böyle asansörlü kahverengi siyah göz kalemleri almıyordum. Çünkü asansörlüler çabuk bitiyor. Şimdi kahverengi siyah ben çok fazla kullanıyorum. O yüzden çok çabuk bitiriyorum. O yüzden mesela asansörlü göz kalemlerini daha çok renklilerde tercih ediyordum. Ama bunun da fiyatı uygundu yani. Bakalım. Bayağıdır böyle kötü bir göz kalemi kullanmıyordum. <laughs> Gerçekten çok zor boyuyor. Bir de üzerinde intense eyeliner yazıyor. Yoğun. Yoğun falan değil. Gerçekten çok uğraştım. Bir de çok uğraştığım için mesela kirpik diplerimde çok fazla birikme yaptı. O ben iç kısmını boyamaya çalışırken sürekli kirpik diplerimde birikti. Yani beğenmedim. Bir tane daha rengini almıştım. Sonradan çıkarttım onu sepetten. İyi ki de çıkartmışım. Aa, güzel değil. Şimdi şöyle bir şey var ki ben evet tek cilt makyaj e, denemesi yapmak için aslında başladım bu videoya. <laughs> Ama aynı zamanda böyle Kasım alışverişinde aldım ve denemek istedim. Size de göstermek istedim. Bir ürünüm daha var. Şimdi sonuç olarak biz bu tek kat makyaj olayını yaptık.
Mı yaptık? Şimdi <laughs> Sephora'nın böyle yılbaşı koleksiyonunda çıkarttığı bir ürün var. Wishing You diye üçlü pudra seti. İddialarına göre bunları hem gözünüze hem yüzünüze hem de dudaklarınıza kullanabiliyorsunuz. Bu üsttekini aydınlatıcı olarak kullanmak istiyorum. Bu en alttakini de allık olarak. Hatta ikisini karıştırıp da kullanabilirim. Hem de görmüş oluruz. Bence tek kat makyajımızı çok da bozmaz yani. <laughs> İşte tek kat böyle oluyor. Şimdi bakalım üstüne başka katlar ekleyince ne olacak. Hiç fena değil. Yani birazcık hani böyle kayıp giden bir highlighter değil de şöyle kaş, yalnız öyle bir pigmentli ki kaş altlarıma sürdüğüm altın rengini direkt kapattı. Bir de şu iki ürünü allık olarak kullanmak istiyorum. En alttakini alacağım. Bu alttaki daha koyu ve daha büyük simleri olan bir renk. Bu arada bu Sephora'nın yılbaşı koleksiyonunda, dolayısıyla da hala satılıyor olması gerekir diye düşünüyorum. Ben aldıktan sonra stokta kalmamış gözüküyordu ama sonradan hiç kontrol etmedim. Aa, çok güzelmiş ya. Gerçekten beğendim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çok beğendim. Hiç beğenmeyi beklemiyordum. Bugün yapacağım makyajın yani hiç <laughs> hiç iyi bir şey beklememişim. <laughs> Niye yapıyorsun? Neyse, şimdi bir de şu açık pembeyi alıyorum. Bu açık pembeyi de bu ikisini karıştırmak için kullanacağım. Yani aydınlatıcıyla ilk allığı. Evet, şimdi şöyle bir şey yaptım. Yüz makyajımı yani aydınlatıcımı ve allığımı sürdüm. Ondan sonra gene aynı aydınlatıcıyı, yani bu Sephora'nın bu ürünün üstündeki rengi göz içlerime de kullandım. Ve inanılmaz sevdim. Çok güzel. Ben gerçekten hiç bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Bu kadar pigmentli olmasını hiç beklemiyordum. Yani swatchlarken bana çok pigmentsiz olacakmış gibi gelmişti. Çok güzel görünüyor. Hatta yani bu göz makyajının yüz makyajı değil bence. Bu yüz makyajında böyle smoky mesela birazcık daha koyu bir göz makyajı çok daha iyi olurdu ama ben gerçekten bu ürünün bu kadar iyi performans göstereceğini hiç düşünmüyordum. Göz içlerimde de aynı şekilde çok güzel oldu. Yani far olarak da kullanmış oldum ve far olarak da çok hoşuma gitti. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Ben zaten bu ürünü böyle başka bir sitede kenarda reklam olarak görmüştüm. Hani bazen oluyor ya böyle ürünler altında fiyatları yazıyor falan. Direkt gördüm, dedim ki benim bunu almam lazım. Hatta tam fiyatından almaya da okeydim ama tam Black Friday'den önceki gün oluyor bu olay. Açtım siteyi, Black Friday indirimine geri sayım banner'ı var. Öyle olunca dedim ki o zaman bekleyeyim. Sonra da zaten hemen aldım. iki yüz on lira galiba. Ben işte ikincisi yüzde elli indirimde. Bu yüzde elli indirimli ikincisi olduğu için yüz küsür liraya falan almış oluyorum. iki yüz yirmi lira mıydı? Neyse. Öyle bir şey işte.
Yani şu anda satılıyor olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu zaten Sephora'nın yılbaşı koleksiyonu. Daha da yılbaşına var yani. O yüzden hala satıştadır diye düşünüyorum. Belki bazı yerlerde stokta kalmamış olabilir. Gerçekten çok beğendim. Eğer böyle bir ürün istiyorsanız kesinlikle böyle tam yanına alıp kompakt bir şekilde taşımalık. Dudaklı kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. <laughs> Şimdi bir tek gördüğünüz gibi dudağım böyle hala kupkuru ve bembeyaz, böyle saçma sapan bir şekilde duruyor. Şimdi ben bu dudakları görünce şöyle bir şey aklıma geldi. <laughs> İndirim alışverişi videomda aldığım bir üründen bahsetmiştim. Clinique'in Black Honey dudak balmı. Almost lipstick, yani ruj bile olmamış bu ürününü <laughs> satın almıştım çok popüler olduğu için. Çünkü gerçekten herkes alıyor, bayılıyor, ayılıyor, her cilt tonuna uyuyor diyor. Benim dudaklarımın daha iyisi diyor falan. Neyse, ben bunu aslında o videoda da denemiştim ama öncesinde, hemen öncesinde rujumu silip denemiştim falan. Belki tam olarak etkisini anlayamamışımdır diye düşünerek gene bu videoda da denemek istiyorum. Aynı zamanda şu anki göz makyajıma ve yüz makyajıma uygun bir ruj rengi bulamadım. Dolayısıyla madem o kadar efsane bir ürün, hadi bakalım. Şimdi bir açıdan insanların ne demek istediğini anlıyorum. O my lips but better kısmı, yani hani benim dudaklarım ama daha iyi görüneni kısmını birazcık anlayabiliyorum. Neden öyle olduğunu. Çünkü gerçekten ruju sürdüğünüz anda ya da işte ruja yakın, rujumsu şeyi <laughs> sürdüğünüz anda böyle dudağınızla bütünleşiyor gibi geliyor. Hakikaten öyle yani hiç dışına bir şey sürmüşüm gibi gözükmüyor. O konuda evet haklılar. O zaman haklı oluyorlar teknik olarak ama yani ben bilmiyorum ya, bunun muadili şöyle renk olarak değil yani. Sizin için kişisel muadilini bulabilirsiniz gibi geliyor bana. Yani hani şimdi bu herkesin dudağında farklı görünüyor ya. Mesela ben dudağımda aynı bunun gibi görünen bir işte ne bileyim Nivea'nın bilmem neli böğürtlenli e, dudak koruyucusu falan benim için bunun muadili olabilir. Ama atıyorum daha açık tenli birisi için olmaz. Onun için başka bir şey muadili olabilir. Ama muadili bulunur. Yani herkes için bir ortak muadil bulunamayabilir belki diye düşünüyorum. Ama ya ne demek istediklerini anlıyorum ama ben böyle şeylerden etkilenen bir insan değilim. Yani ben dudaklarımın daha iyisini göster... Ne bileyim ya, her, her zaman söylüyorum. Hani dudaklarınızın daha iyi gözükmesini istiyorsanız bence o dudağa bakım yapmanız lazım. Yani şöyle söyleyeyim, mesela ben dedim yani bu makyajı hangi ruju süreceğimi bulamadım diye. Gerçekten hangi ruju süreceğimi bulamadığımda bunu sürsem herhalde hemen hemen bütün makyajlara uyum sağlar. Yani şu anda bu, bu dudakla kullanılamayacak göz makyajı aklıma gelmiyor.
Güzel ya. Gerçekten böyle hani her makyajda yakışabilecek bir e, ürün. Aynı zamanda dudağınıza çok güzel bütünleşiyor. Evet. Ama bence şu anda görünen rengi öyle bulunmaz bir renk değil. Bu bir. En azından benim için öyle. İkincisi, yani böyle bir ürüne gerçekten çok ihtiyaç var mı? Yani herkes böyle, herkesin dudağında iyi olan bir ruj. Yani hepimiz aynı ruju kullanma isteği içerisinde miyiz de? Herkesin dudağında iyi görünen. <laughs> Herkes kendi dudağında iyi görüneni alır yani. <laughs> Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Neyse, bu mevzuyu birazcık ben de uzattım. Yani çok abarttılar diye insanlara laf edip o kadar çok bahsettim ki. Ve dudak ürününden sonra da bu makyajı bitirmiş olduk. Umarım sevmişsinizdir. Benim aslında amacım bu işte tek kat makyaj tekniğini denemekti. Şu anda yüzümde gördüğünüz o makyaj değil, evet. <laughs> Onu kabul ediyorum. Video biraz amacını aşmış olabilir. Ama onu da görmüş olduk. Bence gayet başarılı bir teknik. Hem daha az ürün uygulamamızı sağlar hem de cildimizi belki birazcık daha hafifletir diye düşünüyorum. Hani gene cilt buram buram nefes alacak değil. Sonuçta gene ürün var üzerinde. Ama böyle kat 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 ürün uygulamaktan gerçekten daha iyi gibi geldi bana da. Sonuç olarak eğer böyle likit krem allıkları kullanmayı seviyorsanız, elinizin altında varsa bence bu tekniği bir deneyin. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani tabii ki mesela Rimmel London'ın bu Kind and Free fondöteni zaten böyle sağlıklı bir cilt görüntüsü veriyor. Birazcık daha parlak ki çok fazla parlaktı. Ben bununla karıştırdığım için biraz matlaştırdım. Onun etkisini alınca çok tatlı böyle glowy, böyle hafif parıldayan sağlıklı bir görüntü çıktı. Çok da güzeldi aslında ama ben yeni ürünler denemek istediğim için birazcık üzerinden kat kat geçmiş oldum. Sephora'nın bu Wishing You üçlü ürününü denemiştim. Sephora galiba geçen sene de gene böyle bir ürün çıkartmıştı. Burasında sadece başka bir resim vardı. Wishing You yazmıyordu da. Yani şu anda bu satışta değilse bile, <laughs> gerçi seneye çıkmış olacak ama ama satıştadır ya. Yani daha yılbaşına var. İnternette ben aldıktan sonra stoğu bitmiş görünüyordu. Tekrar stoğa girer mi bilmiyorum. Ya da mesela sınırlı sayıda gelmişse belki bitmiştir gerçekten ama yani öyle. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Cilt makyajımda Wet n Wild'ın bu çift taraflı kontür sticklerinden kullandım. Gerçekten çok kolay karıştırılıyor. Bana rengi birazcık açık geldi. Bendeki Light and Medium rengi. Bunun bir koyusu eğer satıştaysa o bana daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bu Light'ın likit allıklarını çok sevdiğimi zaten söylemiştim daha önce de. Tekrar tekrar söylemem gerek yok. Bu I Heart Revolution'ın bu serisiyle, bu far serisiyle ilgili ben zaten aslında yorum yapmıştım ama Ya bu renkleri kullanmamıştım mesela. Bu üç rengi kullanmamıştım. Sanırım sadece şuradaki turuncuyu kullanmıştım o makyajda. Yani gayet güzeller. Benim çok hoşuma gitti. Bunlar da hala satışta mı bilmiyorum. Belki stokları bitmiştir ama gördüm yani yakın zamanda satıldıklarını gördüm. Ben gerçekten şu anda yaptığım makyajı mesela çok şık durduğunu düşünüyorum. Gerçekten böyle kaliteli bir görüntüsü var. Bu far paletinin, bu serinin beş tane paleti var. Bende üç tanesi var ve diğer ikisindeki ışıltılılar bunlardan farklı. Bunlar çok daha böyle oturaklı ama şöyle mesela ürünü alıyorsunuz, sürüyorsunuz ya, çok transferi kolay olmayan farlar. Yani transferi kolay değil. Nasıl anlatamadım. Yani mesela parmağınıza gelmesi de zor. Parmaktan göz kapağınıza sürmeniz de zor. Ya da fırçayla da aynı şekilde. Birazcık uğraştırıyor yani. Birkaç kez böyle bastıra bastıra almanız gerekiyor ya da birazcık bastırarak sürmeniz gerekiyor. Ama bence görüntüsü gerçekten çok güzel görünüyor. Yani çok böyle göz kapağımı böyle çok, nasıl desem, böyle saten gibi bir görüntüsü var. Böyle saten çarşaf gibi bir görüntüsü var. Böyle saten, güzel. <laughs> Neyse, sonuç olarak beğendim yani işte. Bilmiyorum, eğer böyle bu renkleri seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Gerçekten dürüstçe eklemek istiyorum. Bu far paletinin renklerine sahip daha uygun fiyatlı, daha iyi performans gösteren far paletleri var. Üzgünüm ama öyle. Ben her ne kadar bu seriyi böyle işte kapların şeylerini çok beğeniyor olsam da çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Yani üçünü de, üç tane aldım. Üçünü de aldığım için gayet memnunum. Diğer ikisini almadığımda iyi olmuş mesela. Tam öyle orta karar bir palet. Yani fena değil ama gerçekten çok güzel. Böyle paletleri seviyorsanız, böyle yanınızda taşıyorsanız falan, çok da sert bir plastikten yapılmış. O yüzden çok çabuk kırılacağını da düşünmüyorum. Ay bunu unuttum. Rival de Loop'un Intense Eyeliner'ını denemiş ve hiç beğenmemiş idim. Gerçekten sürmesi çok zor. Göz pınarlarınıza sürersiniz ya. Oraya sürmekte gerçekten çok zorlandım. Ama sürekli oraya sürmeye çalışırken kirpik diplerimde birikti. Dolayısıyla da hoşuma gitmedi. Ve son olarak yıldız dudak ürünümüz Clinique Black Honey. Yani işte zaten çok fazla yorum yaptım aslında bununla ilgili. Gerçekten eğer ki böyle ürünleri seviyorsanız ben parasını hak ettiğini düşünüyorum. Eğer böyle ürünleri seviyorsanız. Ben hiç böyle ürünleri arayan bir insan değilim. Yani benim şu anda Clinique Black Honey'e sahip olmamın tek sebebi bir sürü insanda görüp çok merak ediyor olmam. Yani <laughs> gerçekten hakikaten bu neymiş ya, ne diyor, ne diyor bu insanlar diye meraklandım yani. Ama ben eminim bir mesela belki dudak balmı gibi bir şey değil ama bir gloss bulunur. Hani gene herkesin dudağında farklı bir sürü gloss bulunur hatta. Herkesin dudağında farklı görünen ama çok güzel görünen. Bu kadar dudakla bütünleşen bir dudak ürünü bulunabilir mi?
Ondan çok emin değilim. Gerçekten böyle dudağımda şey gibi emildi yani. Çok iyi, başarılı bir dudak koruyucusu gibi emildi. Yani rengi de fena değil. Aslında güzel bir ürün, biliyor musunuz? Bu böyle tam şey gibi yani. No make-up make-up ruju mesela. Gerçekten çok başarılı bir no make-up make-up ruju olur mesela. Ama ben no make-up make-up da sevmiyorum. <laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu kullanırım yani. Severek de kullanırım hatta. Ya gerçekten çok gitgelli, böyle tükürdüğümü yalamak da istemiyorum gibi oldu falan. Ha ya güzel ürün yani. Güzel bir ürün. Hani böyle indirimde falan görürseniz ya da mesela Clinique'in kendi sitesinde minik boyları satılıyor. Onlara falan bakabilirsiniz. Fiyatı çok yüksek değil çünkü. <laughs> Neyse. Ben artık bitireyim. Bugün kullandığım ürünleri genel olarak sevdim. Bir tek Rival de Loop'un göz kaleminden hiç hoşlanmadım. Onun dışındakilerin hepsi gayet güzeldi. Gayet iyi performans gösterdiler. Öncesinde işte o tam kat tekniğini de çok sevdim ve kesinlikle yapmayı da düşünüyorum bundan sonra. Hakikaten hem ben böyle çok fazla kat kat cilt makyajından, yüz makyajından zaten hiç hoşlanmadığımdan çok yüksek kapatıcılı fondöten bile kullanmıyorum. Dolayısıyla bu teknik benim çok hoşuma gitti. Ve ya da ne bileyim bu tekniği uygulayıp üzerine böyle aydınlık bir aydınlatıcı gibi bir allık sürülebilir mesela. Gerçekten çok sağlıklı bir cilt görünümü olur gibi geliyor bana. Bir günde onu deneriz. <laughs> Ve bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.